Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet modunu inceleyeceğiz. Ve ben böyle yapmadım, yemin ederim. Sanırım etrafta birden doğuyorlar. Neyse. Evet, Skibidi şunları koymayı mı? Bir gariplikler olmuş arkadaşlar. Ben şunları silelim. Evet. Tamam. İlk olarak bunlarla başlıyoruz. <coughs> Parazit tuvalet ve bir şey daha. İlk şundan başlıyoruz. Ooh, shit. Guys Club Toilet. Bunu ta ne diyor? Normal. Aa. Dur bir. Dur bir şey deneyeceğim. Aç diyor. Dur. Ayarlara gireyim. Ha, bunlar zarar vermiyorlar. Sıçtık abi. Abi çok ya. Hadi ya. Bu ne? Aa, bu da burada. Burada da bu var. Bekle durun biraz, sandıktan fazla değil de. Şuralarda bir yerde. Ha, tamam. Böyle bir tane var. Aa, G-Man. G-Man geldi arkadaşlar. Dikkatli olun. Bakmayacağım. Ve şimdi. Abi çok güzel. Çok güzel yapmışlar. Adamlar detayı çok güzel yapmışlar. Dur bir dakika, ben şunu yapmamışım. Koymamışım. Şuralarda. Sandıktan fazla uzaklaşmayacağım. Hadi in lan. Ne doğru ya şöyle. Bak çok iyi abi.
Bir kameraman var. <laughs> Göz kıçına bakıyor. Bu da spam kameraman. Çok güzel. Burada da Spam Titan kameraman. Arkadaşlar, Titan kameraman geliyor, hazırlanın. Oh my god. G-Man'le savaştıracağım bunu. Abi, oyun çok güzel. Bakın, şurada bir şey var. Şuradan ışık fırlatıyor. Tekledi. Çok iyi. Evet. Şimdi gidip sandıktan, ha, tamam. Sandıktan yenilerini alacağım arkadaşlar. Bana bir saniye ayırın. Arkadaşlar, bitirdim ama giderken nedense G-Man'i göremedim. Neyse, boş verin, G-Man'le alakamız yok. Spam Spider kamera. Ama sanki ruh gibi. Abi. Titan kamera. Ya öldü, öldüler. Evet. Spam tuvalet mi? Bu ne? Ha, normal tuvalet. Abi ya. Fly tuvalet. Bak. Bir şey yazıyor. Aa, aç diyor. Ya. Abi, öldürsene şunu geri zekalı. Neyse. Spam TV Man. Normal TV Man geliyor arkadaşlar. Hazırlanın. Sıçmayayım ağzına. Ha.
Adam bildiğin dünya şey yaptı lan. Aa, Titan Speakerman geliyor, hazırlanın. Birlikte sayıyoruz, tamam mı? 3 tane 1'e doğru. 3, 2, 1. Bismillah. Tanıştılar. Hadi bakayım. Evet. The Over. Evet. Parazit tuvalet. Şu kadarcık falan da. Abi. Abi TV Man'i öldürdü. Tamam. Şimdi bakayım. He. Titan kameramanın barı gözükmüyor. Burada da Save Toilet. Evet, bunlar da bitti arkadaşlar. Sabah ol. Heh. Arkadaşlar bunlar da bitti. Hemen yenilerini getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, son 3 ay 4 tanemiz kaldı. Evet, normal Skibidi tuvalet bu. Şunlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen Titan Speakerman'ı öldürün. Titan kameraman ölüyor amına koyayım. Neyse, bunlar birbirleriyle savaşırken ben şurada. Şurada. Tamam. Normal Speakerman bu. Gelsin, bekleyelim gelmesin arkadaşlar. Ah! Oğlum geri zekalı. Abi ya hadi gel. Arkadaşlar. Ben buradan uzaklaşayım, zaten videonun sonuna da geldik. Evet arkadaşlar. Sizin bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bye bye.